Rüyada keçi görmek. Rüyada görülen keçi, nadan yani kör, cahil, inatçı ve ahmak birini temsil eder. Keçi böyle bir adama işarettir. Bazen de keçi görmek, kötü huylu yani fesatçı bir kadına işarettir demişlerdir. Bir kimsenin rüyada semiz etli dolgun bir keçi görmesi, zengin mal sahibi ve fena huylu bir kadını işarettir. Zayıf bir deri, bir kemik keçi görmek, fakir ve fena huylu bir kadını işaretle yorumlanır denilmiştir. Rüyasında bir keçinin konuştuğunu görmek hayır ve bolluğa, nimete ve berekete işarettir şeklinde yorumlanır. Bazı rüya yorumcuları rüyada görülen keçiyi dini bütün yani dindar ve sağlam inançlı bir kimseyi işaretle yorumlamışlardır. Kirmani'nin yorumuna göre ise bir kimsenin rüyada bir keçi bulduğunu veya bir keçisi olduğunu yani keçi sahibi kendisine ait bir keçisi olduğunu görmesi, koyun görmek gibi yorumlanır. Ancak keçi görmenin yorumu daha hafif kalır. Yani koyun görmek büyük hayra işaret ettiği gibi keçi görmek ise orta halli bir hayra işaret eder demek olur. Rüyasında erkek oğlak yani keçi yavrusu görmek bir evlada yani bir çocuğa kavuşmayı işaret eder. Etini yemek için değil de gelişigüzel iş olsun diye hiçbir amacı olmadığı halde bir oğlağı yani keçi yavrusunu öldürdüğünü, kestiğini gören kişi evladını kaybeder veya kaybedeceğini işarettir. Şayet bir oğlağı etini yemek amacıyla kestiğini görse evladının malından ve kazancından yer, içer. Yani evladının malından istifade eder. Evladı kendisine yani rüyayı gören kişiye bakar şeklinde yorumlanmıştır. Bazı yorumcular rüyada çok sayıda oğlağı bulup bunları otlattığını görmeyi iyi bir rüya saymamışlardır. Çok sayıdaki oğlakları otlattığını görmek üzüntü ve kedere, sıkıntıya düşmeye işarettir demişlerdir.